It's the fire in the rain. It's the smile within the pain. It's the logic but insane. You cannot know from where it came. It's the way you cross the floor before you head on out the door. It's the figure on the wall. So many times
Çanta manta gidiyor musunuz? Ne oldu?
Efendim?
Çantayı falan toplamışsınız.
Askerliğe geldim buraya.
Buraya mı geldin askerliğe gele gele?
Kötü mü ya? <laughs>
Abo.
Çok sağ olun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bir sonraki bunu konuşalım.
<laughs>
Tamam.
Videonun açılışını yapmadım. Merhaba. Askerlik vlogundan selamlar. Az önce duymuşsunuzdur. Amasya ile alakalı çok iyi şeyler söylenmiyor. Ama ben kötü olduğunu düşünmüyorum. Gayet iyi. Askerlik için en iyi yer burası. Amasya. Ben de askerliğimi Amasya'da yapmak isterdim. Şimdi biz AVM'ye geldik.
Ama Turkcell yok.
Evet, Turkcell yokmuş. İneceğiz o zaman. Şöyle askersel için birkaç şey soracaktık. O yüzden Turkcell'e geldik de. Tam dışarıda vardır Turkcell. Şu an böyle AVM'deyiz. Bir tane kablolu kulaklık aldık Hakan'a. Kaç para verdin?
380 TL verdim.
380 TL verdik. Börek yeriz. Merhaba. Evet.
Arkadaşlar çok
Allah'ım.
Ben çekeyim sonra da. Tamam.
Aa, sen de bizi çek. Kızlar bile sen çek. Evet, gözükmüyor.
Evet. Video çekiyorum şu an.
Tamam. Ne diyorduk biz?
Elma. Elma.
Şöyle ben eğileyim böyle.
Ben asla girmiyorum oraya.
Tamam. Bir. Elma diyeceğiz. 1, 2, 3. Elma. Çok saçma oldu.
Evet, bir yaklaşık 5 dakika sürecek bu.
Anlaşma imzalandı.
Tamam, o zaman çok güzel bir başlangıç tamam. Şu dağ inanılmaz iyi görünüyor. Yalnız direkt videoya böyle başlamam çok kötü oldu. Hemen odayı göstereyim dedim. Böyle bir yer. Bu Hakan'ın aldığı kulaklık. Ondan sonra bir tık sadece şeymiş böyle. Amasya'nın çok çıkışıymış. Şurada bir tane mesela şey var, tabela var, yazıyor ki orada işte Amasya bitti hani görüşürüz güle güle falan yazıyor. Yani tam böyle sınırı diyebilirim. Bir tık merkeze uzak ama güzel yani. Aa, ayna varmış şu an gördüm. Hemen ayna.
Burayı kurcalayayım. Kahve koymuşlar. Ondan sonra terlikleri koymuşlar, giydim. Aa, başka ne var? Buzdolabında ne var? Belki Pringles koymuşlar. Neyse, su daha önemli şu an. Asla suyumuz yok. Ne başlamış şuna bakar mısınız Akasya Durağı? Biz şimdi hemen ayakkabılarımı giyiyorum. Bir şeyler almaya çıkacağız. Ve onun eşliğinde Akasya Durağı izleyeceğiz. <laughs> Sesindeki mutluluğu duydun mu? Tam böyle korku filminin çekileceği bir koridor. Şuradan böyle geldiğimi düşünsene. Çok korkunç olmaz mı? Burası kahvaltının verildiği yer. Sabah 7 ile 10 arasında kahvaltı varmış. Şimdi aşağı iniyoruz. Neden fısıldıyorum derseniz kimseyi rahatsız etmemek için. Asansörün içinde Hakan'la ben. Bak aynısı. Etrafta da böyle pek bir şey yok. Market falan göremedik. Şurada bir tane benzin istasyonu var. Oradan birkaç bir şey alacağız. Koş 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 koş. Koş koş koş. Ödüm koptu.
Kirli.
Aa,
İçecek bir şey ister misin?
içecek bir şey. Su alalım.
Ha, su alacağız da.
Günde bir kere yıka bulaşıkları makinede. Şu manzaranın güzelliğine bak. Safiye Osman ve cips. Şu bir ara piyasada asla yoktu. Şimdi tekrar geri görmeye başladım.
Mısırlı mı o?
Hayır. Ama bu da çok güzel.
Ne ya?
Seversin. Bu acılı ama acı değil yani. Sonra Ken Pear aldık. Ken Pear.
Alright, alright.
<laughs> Bir dakika.
Yeah, it's okay.
Hayır, ben taklidini yapacağım. Neydi? Kerem Bürsin'in. Başka bir şey söyleyeyim mi? Şu an 10-10 bir akşam değil mi?
Yüz çekiyor.
Sabah karşı onlar dımdızlak tabiri caizse dışarıda nöbet tutuyorlar.
Şey verdiniz. Çok teşekkür ederim bu arada. Sohbetin rahatlatıcıydı.
Rica ederim, rica ederim, rica ederim. Gerçekten bunları ben yaşadım. Önümde 180 tane gün var. Ben her birini geriye doğru çizerdim böyle her gün. Şu kadar kaldı. Büşra Hanımcığım.
Buyurun, buyurun bekliyorum. Hayatımın en iyi Amazon call center konuşmasını yaptım. Çok iyiydi. Bayağı biz ya çok kısa bir kısmını çektik. Bayağı sohbet ettik. Ya nasılsınız dedi. Ben de işte moralim bozuk. Erkek arkadaşım askere gidecek bugün. Umarım siz iyisinizdir dedim.
Oradan sohbet etmeye başladık. Onun eşi de Amasya'da burada askerliğini yapmış. Ondan bahsetti. Tabii o 1,5 sene dedi değil mi? 1,5 sene yapmış. Neyse kahvaltı ettik. Bugünün yapılması gereken şeyleri... Hakan aslında ince pijama alacaktık ama vazgeçtim. Kalın mı alsak? <laughs> Başka bir şey yok değil mi? Ha, saçını kestirecek. Aa, size Hakan'ı çekerim. Dazlak olacak. Hakan askerden önce son bakımlarını <laughs> yapıyor. Şimdi gidip saçlarını kestirecek. Ne oldu?
Evet.
Bu böyle Missha'nın bir kil temizleyicisi.
Oh shit.
Çift aşamalı bakım olmadan nasıl dayanacaksın 25 gün? Çift aşamalı bakım için yağ bazlı olarak ne önerirsin?
Fiyat olarak en uygunu, kalite olarak da güzel olanı bence Maruderm'inki. Bunu kullandım, o güzeldi. Bitti o. Şey kullanıyorum şimdi. Banila Co'yu hep duyuyordum. İşte alın. Denemek istedim. Yeşil versiyon, adını bilmiyorum.
Ben de maske yaptım. Saçımı da böyle şey yaptım. Saçımı yıkayamıyorum. Ama dışarı çıkmam lazım. Saçı yaptım. Neyse şimdi bir üstümü değiştireceğim. Çünkü ben <laughs> 3 gündür bu kombindeyim. Bir üstümü değiştireceğim. Şimdi Hakan geldi. Keltoş olmuş. Hakan, seni insanlara göstermeme hazır mısın?
Hayır.
<laughs> Şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Keltoşum. Böyle yapıyorlar.
Evet,
Sonra sağa sola dön yapıyor. Böyle yapıyor.
eminim böyle yapmıyorlar.
Sonra bir de şöyle bekliyorlar.
Sen hangi askerliği izledin?
<laughs> Amasya'yı izledim ben bir de.
Ben nereye gidiyorum o zaman?
<laughs> Bilmiyorum.
Eğer bu video yeterince like alırsa keltoş kafamın
Ya sen nasıl
tamamını gösteririm.
çıkarcı bir insansın sen ya. Ben seni gizlice çekerim. AVM'ye doğru gidiyoruz. Yemek yiyeceğiz. Öyle. Çok güzel şey. Fotoğraf da çekildim. Buraya koyarım. Biz ilk kez bir yılbaşını ayrı geçireceğiz. Bugün bizim için yılbaşı.
Bizim için yılbaşı.
Aynen. Biz yılbaşıymış gibi. Hani sen saçını göstermeyecektin?
Gösterdim. Yani.
İlk kez bir yılbaşına beraber olmayacağız. O yüzden de bugün yılbaşıymış gibi davranacağız. Biz normalde yılbaşında ne yapıyoruz?
Surprise.
Bu. Budur. Bizim yılbaşımız bu. Ben normalde böyle tatlı hiç sevmiyorum. Sıfır. Hiç hayatımda benim hiç böyle kendi sevme tatlı yediğimi gördün mü?
Nadir. Çok nadir.
Değil mi? Ve canım baklava çekti ve durup dururken baklava aldım. Burası o bahsettiğim AVM.
Çok güzel bir pizza aldım. Pizza aşırı güzel görünüyor. Uzaktan gördüm.
Patates alacağım.
Alacağım. Çok iştahlı yiyordu, canım çekti. Çok güzelmiş.
Pizza yenilmiş. Sevildi mi?
Çok güzel, aşırı güzel.
Sesim geliyor mu bilmiyorum ama aşırı güzel diyor. O yüzünden de anlıyorsunuz.
Yeme de yanında yat.
Peki bunu fiyatından dolayı mı diyorsun yoksa genel anlamda tadı mı?
Fiyatı çok iyi, o yüzden beğendim. Yani ne eti bilmiyorum artık.
100 TL daha fazla olsa
Kötü o zaman.
böyle şey gibi bir evsizi alıp getirip yemek yedirmişim gibi.
Neyse, şimdi sana bir tane kalın eşofman bulalım. Ya şöyle ince eşofman mı istiyorsun?
Konuşulman değil zaten. Evet.
AVM'de de çok bir seçenek yoktu. Collins vardı, Koton, S2. Böyle bir tane sweatshirt aldık Hakan'a orada giyer diye.
Çuval.
<laughs> Bunu böyle şey yaptım, çok güzel. Ben seçtim. Ne olmuş biliyor musunuz? Böyle bakarken ben eşofman bakıyordum. Eşofman getirmeyi unutmuşuz, bir tane eksik. Eşofman bakarken ben bunu görmüş o. Böyle rengine falan bakmış, hani hoşuna gitmiş. Sonra ben o kasadayken gittim bunu aldım ve hani konuşmadan yaptık bunu.
Yani.
Çok iyi değil mi? Sonra eşofman aldık. Bunu çok ilgilenmezsiniz. <laughs> Sonra Haki tişört aldık. Bir tane burada kullanmak zorunda kaldı. Sayılıyor onlar şimdi. Her gün 2 günde bir falan değiştireceksin. Onu tamamladık. Bir de orada giyersin falan diye böyle uzun kollu aldım. Çünkü her şeyi çok kalın aldık biz. Sen terlersen bunu tek başına giyersin. Öyle. Böyle bir alışverişti. Yani.
Güzel. Peki böyle farklı renk giymem bir şey diyecekler mi?
Akşam ne diyecek ya? Öyle bir şey olursa,
Uyurken asker kalk neden bordo giydin?
öyle bir şey olurlarsa beni arasınlar.
Tamam. Çitavers, Büşra Güler. Arayın.
Bunları da şöyle.
Kombinimi o yaptı.
Nerede Vatkan? Öyle. Şimdi biraz biz ne yapalım? Meyve yiyelim, cips yiyelim, yatalım.
Yatış. Askerden önce son yatış. Yarından itibaren.
<laughs> Evet, aynen.
Evet.
Git 25 gün eğitil gel. Bakım çantan nerede senin?
Bakım çantası deme şuna.
All right cat.
Ya bakım çantası dediği şeye bak.
Tay tay. <laughs> Bundan 3-4 tane var. Ayten abla verdi bize. Ben de aldım. Bedava verdiği için çok mutlu oldum. Güzel, bakın nasıl kapanıyor. Çok güzel.
Muazzam.
Biz asker olmaya gidiyoruz.
Bir ay sonra.
Görüşürüz.
Evet, uçuş iptal oldu. Türk Hava Yolları Samsun'a götürecek. Saat 2.30'da çekim başlayacakmış. Çekini bekliyorum. Size havaalanını gezdireyim. Havaalanı bayağı hani boş. Sanırım günde öyle çok fazla uçuş olmuyor. Mesela şu an anladığım kadarıyla sadece İstanbul'a uçuş var. Sanırım artık gerçekten İstanbul'a gidiyorum. Ben de inanamıyorum. Sonunda geldim İstanbul'a.
At first I did.
Şimdi bir an önce eve gitmek istiyorum. Havaalanından çıktım, metroya doğru gidiyorum. Şey çok kötü. Hani sanki orada bir şeyimi unutmuşum gibi hissediyorum. Hani işte ne bileyim bir şey almayı unutmuşum gibi hissediyorum. Şu an hani İstanbul'da olmam saçma geliyor. 9'da teslim oldu. Saat işte bu saate kadar hiç haber almadım. Ya karnım aç, işte üşüyor mu merak ediyor insan. O yüzden o kısım kötü ama alışacağız. Evet. Hakan'ın telefonu şu bildirimi beni 3 saniyelik kalp krizine sürükledi. Şu an metro bekliyorum. Aşırı soğuk, aşırı aşırı. Bu sefer ışık çok diye söyleneceğim hiç aklıma gelmezdi ama. Bir dakika susar mısın? Işık çok diye söyleneceğim aklıma gelmez ama şu an ışık yüzünden çekemiyorum. Ah, Hakan'ın evine gidiyorum. Evde birkaç şeye bakmam gerekiyormuş. Bir de Hakan'ın kedisi var. Kedisine bizim gittiğimizden beri başka bir arkadaşı bakıyordu. Bugün arkadaşı gitti. Kediye her gün ben bakacağım. Sonra arkadaşı gelecek. Öyle dönüşümlü takılacağız bakalım. Dünyanın en alakasız şeylerini arda arda giydim. Hiç bakmadım ne giydiğime. Artık ne denk geldiyse. Seviyorum seni ya.
Yeah, you turned out to be nothing like
Seviyorum valla. Sen de çok özledin değil mi?
I changed my mind and got behind it.
Biliyorum. Ben de özledim. Sen güçlü bir kedisin. Ben de güçlü bir kediyim.
I got behind it.
Az kaldı gelecek.
I'd let you take my breath away.
Özlediğini biliyorum. Günaydın, günaydın, günaydın. Merhaba. Benim YouTube 100.000 ödül plaketim gelecekti. Adresi de çok doğru yazdım eminim yani. Adresimi bulamamışlar, bana ulaşmaya çalışmışlar. Ben de şöyle bir özellik edindim bu sene. Ben sürekli telefonumu rahatsız etme modunda kullanıyorum. Çünkü niye biliyor musunuz? Sürekli böyle numaralar arıyor. Diyor ki ev internetinizin taahhütü mü bitti? O zaman hemen bizim internetimizi satın alın. Sürekli böyle numaralar arıyor işte. Damacananız mı yok? Bizde damacana var.
O yüzden rahatsız etme modu çok mantıklı oluyor. Bir sürü numara arıyor. Ben onları görmüyorum. Sinirlenmiyorum. Neyse. İşte kargoda bana ulaşmaya çalışmış ama ben asla görmemişim ve bu ara insanlar ben video attığım zaman işte kilo almışsın yazıyor. Kilo mu aldım acaba, onu çok merak ettim. Çünkü full ben şu anda abur cubur yiyorum. Hiç su içmiyorum. <laughs> Boş bu. Ve spor salonum tadilatta, gidemiyorum. O yüzden de almışımdır diye düşünüyorum. Ama evde tartının pili yok. Yani bakabileceğim bir tartı yok. Ama bakayım yani şöyle. Yani her zamanki ağırlık gibi geldi bana. Yiğit de <laughs> gelmek istiyor. Güneş gözlüğünü takmış. Niye taktın güneş gözlüğünü?
Çünkü takmak istedim. Çok güneş geliyor.
Tamam. Ben seni haklı buluyorum.
Şimdi
Hı.
arabamızı giyiyoruz.
Okey. Tamam. Ayakkabılarını bul. Gelmiyor ki. Bayağı bir yol yürüdüm. Yaklaşık 20 dakika boyunca yürüdüm. Ama sonunda vardım ve buna değdi. Gerçekten değdi. Aşırı mutluyum. Çok. Bu yolda koşarak gideceğim. Çok mutluyum. İnsanlar bana deli gibi bakıyor olabilir. Okey. 2 yemek kaşığı ayçiçek yağı diyor.
Baştan koydu
2 diş sarımsak diyor. Ve şu satırları sunuyor. 1 yemek kaşığı diğer susam. Okey, onları koyduysanız o zaman bitti benim görevim. Bana yapsana da. Yap be. Aha, dışarıda sana biri saldırdığı zaman şöyle yapacaksın ama.
Arkanı dönmeyeceğim.
<laughs>
<laughs> Ne ya?
Sen yap. Bu değil mi? Gençlere soruyorlar. Yani bizden daha genç insanlara şöyle yapıyor. Bak eliyle böyle yapıyor.
Sizler daha genç insan ne ki?
Mesela arabanın camını aç.
10 yaşında.
<laughs> Niye otomatik değil al?
Onu kim anlayacak?
Bana telefonla konuşuyormuş gibi yap.
Telefon istiyorum. Ama bana ben şarjım bitti.
Şarj.
Tamam geliyorum.
Çabuk gel ambulans. Şarjım bitti.
Şarjım bitti. Hemen geliyorum.
Neydi bu yemeğin adı?
Tavuk, toplu tavuk.
Tavuk. <laughs> Teşekkür ederim. Çok spesifik oldu adı. Su eklenmesi gerekir. Çünkü baksana çok böyle şey katı bir formu var.
Nişasta.
Nişastadan mı? Ne bileyim ben.
Sanki biraz koyulması gerekir gibi ama da at öyle.
Ama bir şey söyleyeceğim. Neden daha derin bir kapta yapmıyoruz ki bunu?
Oh, lanet olsun dostum, bilmiyorum ben de. Hey, come on.
Sonuç böyle bir şey. Gayet iyi. Yakalayayım dur.
Don't know where I should begin.